Dünya duysun bu sesi. Bu ses şergin sesidir. Bu ses ulu milletin Necip İlgin sesidir. Bu ses Azerbaycan'ın, bu ses Türk'ün sesidir. Bu Ermeni canımıza gəst elədi, gəst Ya Qarabağ, ya ölüm, başka yolu yok. onu qarar, qara Azərbaycan. Bu dəhşətli dünya, bir dönsə baxatı. Ya Qara Bağ canım, başqa yol yoxdur. Azərbaycan, Azərbaycan dil gücü, Qara Bağ səbəyi. Gözümün gördü, gözlüm, bu övləni kötəyi. Bu çorçay, sənin ...gapınızdan çakardır... ...ya Karabağ ya ölüm... ...başka yolu yok artık... ...Karabağ'da gaf kara yazılarken... ...o günahsız insanlar... gülleye basılırken... ...körpelerin başları... ...daşlarla nezilirken... ...kimse gelmez... ...dişlerini sıkardır... ...ya Karabağ ya ölüm... ...başka yolu yok Bu insanlıq suçuna bax gözünü qan tutmuş erməninin bicinə ya bu işə bir son qoy ya anam cihabı ya Qarabağ yarım başlanıb